Geçtiğimiz günlerde Sui ekosistemindeki kripto paraların potansiyelini anlatan bir video çekmiştim. Sonrasında Cetus eklendi ve ekosistemdeki birçok kripto para çok ciddi düşüş yaşadı. Evet, biraz toparlanma oldu ama ben yeterli olduğunu düşünmüyorum ve Sui ekosistemindeki kripto paralara yatırım yapmaya devam ediyorum. Bu video içerisinde de Sui ekosisteminde potansiyelli gördüğüm meme coinleri sizinle paylaşacağım. Öncelikle Sui'de bu potansiyeli neden görüyorum? Kısaca bir bundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz gün bu bahsettiğim videoda detaylı bir şekilde anlatmıştım ama şimdi o videoyu izlemeyenler için kısaca değineceğim. Hemen sonrasında zaten meme coinleri incelemeye başlayacağız. Geçtiğimiz dönemde Solana aslında Sui'ye çok benzer bir dönemden geçti ve Solana ekosistemindeki özellikle meme coinlerde çok ciddi yükselişler gördük. Solana geçtiğimiz dönemde DeFi, NFT ve oyun projeleriyle sonra da meme coinlerle doldu, taştı. Bu projelerin birçoğu Solana'nın teknik kapasitesi sayesinde kullanıcı dostu, hızlı ve düşük işlem ücretlerine sahipti. Sui'de de benzer bir durumu görüyoruz. Aynı zamanda Solana ekosistemine giren yatırımcılar ciddi bir airdrop ve teşvik kampanyalarıyla karşılaşıyordu. Yine benzer durumu Sui ekosisteminde görüyoruz. Son olarak da Solana tabanlı coinlerde çok ciddi yükselişler gördük. Bu yüzden de Sui'ye dikkat etmek gerekiyor. Bunu üstüne basa basa tekrar tekrar söylemek istiyorum. Şimdi Sui'deki potansiyelli meme coinleri incelemeye hızlı bir şekilde başlayalım. İlk meme coin'imiz lofi arkadaşlar. Sui blockchain üzerinde en büyük meme coin'lerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Simgesi bir Yeti karakteri. Evet, coin'a benziyor. Yani ben de uzaktan gördüğüm zaman bir coin sandım ama bir coin değil. Yeti nedir? Asya'daki Himalaya sıra dağlarında yaşadığı iddia edilen maymun benzeri bir yaratık, bir canlı aslında. Simgesi de aslında Yeti olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi Sui ekosistemi için en önemli meme coinlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Hem piyasa değeri olarak hem sosyal medyadaki gücü anlamında da önemli bir kısımda yer alıyor. Yine lofi kısaltmasıyla borsalarda bulabiliyoruz. Anlık olarak 589. sırada yer alıyor ve 0.04 dolardan işlem görüyor. Market cap değerimiz 40 milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Maksimum arzımızda 1 milyar adet ve bunun tamamının da dolaşımda olduğunu görebiliyoruz. Sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman da 47 bin civarında bir takipçi kitlesi olduğunu görebiliyoruz. Ve ek olarak da güncel bir şekilde X hesaplarında da paylaşımlarına devam ediyorlar. Etkileşimleri açıkçası iyi diyebiliriz. ATH'ını bundan 6 ay öncesinde 0.25 dolarla gerçekleştirdi ve bu değerinden de %83 geride bulunuyor. Listeli olduğu borsalar kısmında da MXC, Gate.io ve KuCoin gibi özellikle gem projelere yer veren kripto para borsalarında listeli olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Bu videoda bahsedeceğim kripto paraların hepsi birer meme coin ve gerçekten çoğunun da market cap değeri oldukça düşük. Bu yüzden yatırım yapmadan önce dikkatli bir şekilde araştırma yapın. Ek olarak da çok büyük riskler almayın. Hem meme coin oldukları için hem de piyasa değerleri oldukça düşük olduğu için ekstra volatil hareketlerle karşılaşabiliyoruz. Ufak ufak miktarda sepet yapmak daha mantıklı olacaktır, daha garantici olacaktır. Ve bu anlattıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını da hatırlatmak istiyorum. İkinci meme coin'imiz Sudeng Hippo arkadaşlar. Bu kripto para da yine bir meme coin projesi. Tayland'daki bir cüce su aygırı olan Mudeng'e ithafen oluşturulmuş bir kripto para. Sui ağı üzerinde çalışan yardımsever bir meme coin aslında. Bu coin'in en büyük farkı, diğer meme coin'lerden farkı kazancının bir kısmını yaban hayatı koruma projelerine aktarıyor olması. Yani hem eğlenceli hem faydalı bir amaca hizmet ediyor olması gerçekten seçmemde önemli bir etken oldu. Sui'nin zaten hızlı ve ucuz altyapısını kullanıyor buradaki tüm kripto paralar. Ek olarak da Mudeng karakteri sosyal medyada da oldukça popüler. Sosyal medya anlamında da oldukça güçlü. Sudeng'i de Hippo kısaltması ile birlikte borsalarda bulabiliyoruz ve anlık olarak 796. sırada yer alıyor. 0.0022 dolardan da işlem görüyor. Market cap değerimiz de 22 milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Maksimum arzımız 10 milyar adetken bunun tamamının da dolaşımda olduğunu görebiliyoruz. Sosyal medya hesabına baktığımız zaman da, X hesabına baktığımız zaman da X'te 383 binlik çok ciddi bir takipçi kitlesi olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Örneğin Lofi daha büyük bir piyasa değerine sahipti. Daha üst sıralarda yer alıyordu ama Hippo gördüğünüz üzere çok daha ciddi bir takipçi kitlesine sahip. Bu bağlamda da oldukça önemli. Yani neredeyse yarı yarıya bir market cap değerine sahip ama takipçi kitlesi olarak çok çok daha önünde yer alıyor. Zaten meme coinler için takipçi kitlesinin, sosyal medyanın, topluluğun gücünün ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda Hippo'ya dikkat etmek gerekiyor kesinlikle. Açıkçası Sui ekosisteminde bir meme coin'e yatırım yapmak isteyenlerin tamamı mutlaka Hippo'ya göz atıyor. Bunu kesinlikle söylemem gerekiyor. Yine bu projede güncel bir şekilde paylaşımlarını yapıyor sosyal medya hesaplarında. Burada da zaten kendiniz etkileşimlerini vesaire inceleyebilirsiniz. ATH'ına baktığımız zaman bu projede ATH'ını bundan 7 ay öncesinde gerçekleştirmiş 0.029 dolarla ve bu değerinden de %92 geride bulunuyor şu anda. Listeli olduğu borsalar kısmında da yine Bitget, MXC Gate gibi borsalarda listeli olduğunu görebiliyoruz. Gelelim diğer meme coin'imize. Bu meme coin'imiz de blub arkadaşlar. Kendisini su okyanusunun kirli balığı olarak tanımlıyor. Haziran 2024'te Belçika'da başlatılmış bir proje ve günlük ödül sistemiyle özellikle dikkat çekiyor. Sui meme coinleri arasında önemli bir sırada yer alıyor diyebilirim. Blub da anlık olarak CoinMarketCap verilerine göre 3737. sırada yer alıyor ve 0.7030 dolardan işlem görüyor.
Market cap değerimiz de 9.88 milyon dolar olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten çok ufak market cap değerlerine sahip aslında bu projeler. Hani ufak bir miktarla bile yatırım yaptığımız takdirde güzel borsalarda listelemeleriyle birlikte vesaire vesaire çok ciddi fiyatlara da ulaşabilirler. Çok güzel paralar da kazandırabilirler. Bu yüzden zaten çok fazla risk almaya gerek yok açıkçası. Daha böyle erken aşamada uygun fiyatlarda bu kripto paraları yakalayabildiğimiz takdirde güzel paralar kazandırabilirler bizlere. Blub'ın da çok düşük bir market cap'leri olmasına rağmen, çok gerilerde yer almasına rağmen 61 binlik bir takipçi kitlesi olduğunu görebiliyoruz. Yani sıralamasına göre aslında sosyal medyada iyi bir topluluğu olduğunu söylememiz gerekiyor. Yine ATH'ını 7 ay öncesinde gerçekleştirmiş bir proje 0.6025 dolarla ve bu değerinden de %87 geride bulunuyor şu anda. Listeli olduğu borsalarda da MEXC borsasını görebiliyoruz. Ve gelelim son meme coin'e. Bu kripto para da bu meme coin'de fud olacak arkadaşlar. Sui ağının ilk meme coin'lerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor fud. 2023 yılında tahtında memnuniyetsiz oturan bir pug köpeği figürüyle tanıtılmış bir kripto para. Sui ekosisteminde erken katılanlara ücretsiz bir şekilde airdrop olarak dağıtılmıştı geçmiş dönemde. FUD'ın arkasında da bir ekip var ve kimliği belirlenemeyen, bilinmeyen merkeziyetsiz bir grup yer alıyor. Fud da anlık olarak 3568. sırada yer alıyor ve FUD kısaltması ile birlikte borsalarda bulunabiliyor. Anlık olarak da 0.70526 dolardan işlem görüyor. Market cap değeri de sadece 3 milyon dolar. X hesaplarında da 25 binlik bir takipçi kitlesi olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yine güncel bir şekilde paylaşımlar yaptıklarında sosyal medya hesaplarından görebiliyoruz. Bu kripto para da ATH'ini bundan 8 ay öncesinde gerçekleştirdi. 0.6093 dolarla ve bu değerinden %94 geride bulunuyor. Listeli olduğu borsalarda da yine MEXC borsasını ve Gate borsasını görebiliyoruz. Evet, benim açıkçası Sui ekosisteminde şu anda takibimde olan, dikkatimi çeken meme coin projeleri bunlardı. Sizce bu video içerisinde hangi meme coinler yer almalıydı? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ek olarak da gelecek dönemde kanalda ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz? Hangi videoları görmek istiyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet, benim genel itibariyle bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.